Herkese merhabalar. Efendim Afyon Postası'ndasınız. Afyon Postası ise bugün İzmir Mermer Fuarı'nda 29. kez kapılarını açan İzmir Mermer Fuarı ziyaretçilerini bekliyor.
Bu yıl 29. kez kapılarını açan Marble İzmir Uluslararası Doğaltaş ve Teknoloji Fuarı'na hepiniz hoş geldiniz. Maden sektörü olarak 2023 yılında 5.7 milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. İhracatımızın üçte birine denk gelen 1.9 milyar dolarlık bölümü doğal taş ihracatı olarak gerçekleşti. Ege Maden İhracatçı Birlikleri olarak üyelerimizle 1.6 milyar dolar maden ihracatı gerçekleştirdik.
Evet, makaslarımız hazır. 29. Marble İzmir Uluslararası İzmir Doğaltaş ve Teknolojileri Fuarımız hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Bu güzel açılış törenimizde bizlerle birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Ben Marble Systems Turex firmasının yönetim kurulu başkan yardımcısı Osman Turunç. 1986 yılı Turex'in kuruluşu. 1991 yılından da itibaren fiilen Turex'in yöneticileri, çalışanları arasındayım. Yani dünyadaki 3 önemli mermer fuarından bir tanesi İzmir Fuarı. Bu sebepten ötürü biz çok önemsiyoruz.
Afyonkarahisarlı bütün mermercilerimizi ziyaret ettik, standları gezdik. Çok güzel ürünler ortaya çıkarılmış. Mermer konusunda bir hayli ilerlememiz var ama bunu daha da ileriye taşımak istiyoruz. Önümüzdeki süreçte Afyonkarahisar'da da en azından ulusal düzeyde bir mermer fuarı olması için çalışacağız.
İzmir Mermer Fuarı 17-20 Nisan tarihleri arasında açık olmaya devam edecek. Bizi takip edin, Afyon'dan haberiniz olsun diyelim. Sözü İzmir Mermer Fuarı'ndan noktalayalım. Hoşçakalın.